Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda çok tatlı bir YouTuber var. Yanımda İrem Çalhan.
Evet, merhaba herkese.
Bugün çok farklı bir konuya el atacağız. Biliyorsunuz bu aralar farklı konular çekmeyi çok seviyorum. İrem'e bir erkeğin yapması gereken şeyler hakkında sorular soracağım.
Benden erkeklere tavsiyeler.
Evet, erkeklere tavsiye verecek İrem. İstersen sorularla başlayalım. Ben 7 tane soru sordum.
Başlayalım.
Biraz zor olabilir ama <laughs> sorular.
Tamam, hazırım.
İlk sorumu soruyorum. Sence bir erkek kibar mı olmalı yoksa maço mu olmalı?
Şimdi bir ilişkide bence erkek
Erkek.
<laughs> erkek tabii ki de kibar olmalı ama hani bazı konularda cidden böyle seni sahiplenecek şekilde bir maçoluk lazım. Böyle hani ben siz adım bile atamazsın olan kafalardan nefret ederim yani.
Hı hı.
Bence öyle olmamalı erkek. Çünkü biraz da soğutuyorsunuz kendinizden. Tanışma esnasında da hani bir kızla da tanışıyorsanız orada da hani maçoluğunuzu hafif yani nasıl denir?
Yani böyle çok hani çok sert bir tepki göstermemeniz gerekiyor.
Mesela sen nasıl belli edersin?
Atıyorum kız bir yere gidecek, hani aa kiminle gidiyorsun falan moduna değil de böyle.
Yeter. Yani kiminle gidiyorsun? O yeter mesela.
Hani o mesajı daha hafif bir şekilde belirtebilirsin.
Evet.
Hani kimle gidiyorsun, o kim, arkadaşın mı falan, bu şekilde yaklaşmayın bence.
Aynen, aynen.
Bilmiyorum, ben tavsiye vermeyeyim. İrem daha iyi <laughs> söyler bunu ama.
Yani bana mesela bir erkek öyle yazdığı zaman ben çok gıcık oluyorum. Çünkü hani güvendim zaten ben bir sevgilim varsa güvenmediğim bir arkadaşımla asla buluşmam ve yani sevgilimi rahatsız edecek bir erkekle olmayacağımı bildiğim için
Hı hı. Görüşmezsin diğeriyle.
aynen. Tabii bu kızdan kıza da değişiyor hani her kız. Hani değil.
İyi o zaman bunu da farklı bir şekilde cevapladığımıza göre ikinci soruya geçiyorum. Sence hani birisiyle buluştun diyorum hani.
Hı hı.
Ondan sonra konuşuyorsunuz, ediyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz. Sence hesabı erkek mi ödemeli yoksa ortaklaşa mı ödenmeli?
Şimdi bu ilk buluşma.
İlk buluşma, evet.
İlk buluşmada bence yani kız tabii ki de elini bir cüzdana götürmeli çünkü o da böyle beklemesin hani ödeyecek gibisi çok ayıp değil de hani doğru değil bence hani erkekten beklediğinizi belli etmeyin.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Erkeklerin de bence ödemesi lazım çünkü hani kızların hoşuna gidiyor cidden. Hani her zaman değil.
Evet, en azından ilk buluşmada bence ödemeniz gerekiyor beyler.
Aynen. Daha sonra ortaklaşa da ödersiniz, kız da öder.
Hı hı.
Yani mesela yemeği erkek öder, kahveyi kız öder falan böyle değişik.
Aynen, bence de bu şekilde yapılabilir.
Aynen.
Şimdi üçüncü sorumuz. Erkeğin giyim tarzı senin için önemli mi?
Çok önemli. Hani bir erkeğe şey oluyor mesela biz kızlarla şunu konuşuyoruz. Çocuk yakışıklı ama çok kötü giyiniyor.
Hı hı.
Mesela bu çok soğutan bir özellik. Bence giyinmeyi bilmeli bir erkek.
Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar benim giyim videolarım da var. Onu da sağa sola bir yere koymaya çalışacağım.
Aynen.
Lookbook videolarım da var. Aynı şekilde kanalımdaki kadın takipçiler varsa İrem'in de çok güzel lookbook videoları var.
Evet.
Onları da izleyebilirsiniz. Şimdiki sorum, erkeğin geliri onu seçmende etkili olur mu?
Yaşa, tabii konuşamıyorum. Yaşımdan dolayı tam bilmiyorum ama büyüdüğümde hani tabii ki de bir evi geçindirmesi gerekir ama hani şey değilim ben paran yok olmaz değil.
Hı hı. Hı hı.
Beraber bir şeyler yapmaya çalışırım kocamla veya sevgilimle.
Anladım.
Diğer sorum fiziksel görünüş senin için ne kadar önemli?
Yani benim için önemli açıkçası. Ama tabii yüzü güzel, fiziği güzel, kişiliği olmazsa olmaz da değil tabii ki. Kişilik de çok önemli bir faktör. Ama tabii ki ilk bir görünüş sizi bir kalp çarpıntısı mı denir?
Hani bir kalp çarpıntısı, bir etkilenme olması gerekiyor.
O, aynen, aynen o önemli.
O bende de önemli <laughs> zaten.
Ve benim için bir de şey çok önemli. Hani yakışıklı bir erkek olduğunda hani el bakımı falan onlar çok önemli. İnce bir.
Hem bakımlı hem yakışıklı olsun istiyorsun.
Aynen.
Triple double.
Ya şey yani çok yakışıklı olmadığında bakımlı olduğunda bile o bile artı bence. Yani çok çok yakışıklı olmasına gerek yok bir erkeğin.
Mesela yakışıklı bir erkekten korkuyor musun? Böyle karşına gelecek kalp çarpıntı olacak ama bu şimdi yakışıklı ama hani bunun şu huyları vardır, bu huyları vardır, böyle bir korku oluyor mu sende?
Ya şey oluyor biliyor musunuz? Hani ben açıkçası arkadaşlarım mesela hani özgüvenli olarak bilinirim ama bir erkek geldiğinde yine bir böyle o özgüven bir gidiyor. Sonra <laughs> bakıyorsun tamam. Ama sonradan bir böyle artistlenme çabası oluyor kızlarda da o da çok komik oluyor. Ya şey hep çok merak etmişim yani bir beğendiğiniz erkek sizden hani ilk gördüğünde ne hisseder? Onları öğrenmek istesem, öğrenebilsem çok isterdim.
Akıl okuma diyorsun.
Aynen.
Zor sorular, devam ediyorum. Erkekler ev işi yapmalı mı sence? Bir evde beraber yaşıyorsun. Hani sen diyebilir misin? Hani çamaşırları sen yıka, bulaşıkları sen yıka, ben televizyon izleyeceğim çok yoruldum falan böyle ya da böyle bir moda girebilir misin?
Şimdi şöyle ben ev işi yapmaktan nefret ederim. <laughs> Hani o yüzden erkek de nefret ederse sıkıntı büyük. O yüzden yani biraz beraber bir şeyler yapmalıyız yani. Zaten o kadar dağınık olmadığım için yani birazcık dağınığım ama yani <laughs> temizlik değil hani dağınıklık olmamalı. Bir toplama yapmalı. Temizliği kızlar belki yapabilir.
Anlaşmalı bir şeyler yapılabilir bence ya. Ortak yol bulunur.
Yani evet para varsa da başka da artık.
Yani hizmetçi falan, temizlikçi bir şekilde ayarlanabilir. Hani ikisi de böyle <laughs> yapamaz duruma gelirse dediğim gibi.
Aynen. Aynen. <laughs> Baktık yaşanılmıyor.
Diğer sorum, bu da son sorum olacak arkadaşlar. Özel günlerde atıyorum sevgililer gününde ya da hani bir yıl dönümünde erkekler böyle hediye almalı mı? Ama hani yıl dönümü belki daha özel kaçıyor.
Hmm.
Hani sevgililer günü diyebiliriz.
Şimdi sevgililer günü için şöyle düşünüyorum. Hediyeden çok böyle bir yemeğe götürmek bir jest hani sevgililer günü için yeterli, böyle baş başa bir yemeğe gitmek sevgililer gününde bir kızı cidden mutlu edebilecek bir şey. Ama yıl dönümünde hani gidip kazak almak değil de daha böyle bir değerli eşyalar, hani manevi değer olan eşyalar almak önemli. Bir de şöyle bir şey var. Sence mesela sen olsan ilk ayda sevgiline bir hediye alır mısın?
İlk ayda almam ben.
Değil mi? Onu niye almıyorsunuz?
Ben ilk ayda almam.
<laughs> Çoğu erkek öyle diyor. Yani ilk ayda ama şey olmuyor mesela, hediye almazsam kızı kaybederim modu.
Yo, bende olmuyor.
Hmm. O erkekten erkeğe de değişir ama hani
Ya ben şöyle düşünüyorum şimdi ilk ay tanışıyoruz ya daha hani daha birbirimizi yeni tanıyoruz.
aynen.
Belki ortaya hiçbir şey de olmayabilir. Daha şimdi benim ilk ay bir aylık bir ilişkim genelde bir arkadaş ilişkisi oluyor. Hani o yüzden kafamda belli bir şeyler oturmadığı için hediye alasında pek gelmiyor açıkçası.
Hı hı.
Hani böyle hediye alıp da ümit vermek de istemiyorum aslında ben.
Şey de olur yani hediye alırsın öbür gün kavga edersin her şey bitebilir. O yüzden
Yani o da olabilir. O yüzden hani böyle boş yere hani hem kızı ümitlendirmeyeyim Yanlış mesaj da vermek istemediğim için benim.
aynen. Tabii ki.
Hani onun dışında tabii bir aylık bir ilişkim olsa hani bana çok dolu dolu gelse ne bileyim kendimi ona adayabilecek gibi hissedebilsem hani bir şekilde illaki alırım ama hani genelde bir aylık ilişkilerinde bunlar olmadığı bana daha önce de olmadığı için hani hediye almadım bilmiyorum belki ileride alabilirim böyle bir sürpriz de olabilir ama şu ana kadar denk gelmedi diyelim.
Ha, tamam. Hı hı, alırsın. Peki bir şey soracağım. Senin için böyle bir uzun ilişki değil de hani temelini attığın yani bir şeyler olacağını düşündüğün bir ilişki en az kaç ay mesela?
Ya o ilişkinin yoğunluğuna göre değişiyor ama en az tabii 1,5-2 ay geçmesi gerekiyor.
O net geçmesi gerek.
Evet. Ya çünkü çok taze oluyor ilişki 1,5-2 ay içerisinde.
Hı hı.
Daha tam temel olarak böyle bir 6 ay aslında ama hani böyle ilişki yoğunluğu biraz daha yüksek olan bir ilişki bence.
Ya ben çok insan tanıyorum. 3 yıl çıkıp sonra bitiren hani.
Ya bilmiyorum.
Bir ilişkide hani birbirini tanımak çok önemli.
Evet. Bu soru son soruydu arkadaşlar. İrem'in kanalını aşağıda bulunan açıklama kısmından görebileceksiniz. Ben yukarı kartla bırakacağım. Çok güzel, çok harika videolar var. Özellikle kanalımdaki kadın takipçilerim de takip edebilirler. Benim gibi o da lookbook videoları çekiyor ve gerçekten harika, bunu söyleyebilirim.
Okan'la da benim kanalım için video çektik. Onu da izleyebilirsiniz.
Evet, onu da yukarıdaki kart kısmına bırakacağım.
Sporla ilgili.
Genelde kadın takipçilerime özel evde nasıl antrenman yapmalıyım, nasıl beslenmeliyim diye sorular soruyorsanız aşağıda bulunan açıklama kısmından da o linki bırakacağız.
Bulabilirsiniz.
İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İrem'e de teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum beni kanalına çağırdığın için.
Konuğum olduğu için.
Umarım yardımcı olmuşumdur erkekler için.
Ve tabii çok iyi oldu bence. Kanalımda çok soru geliyordu. Okan Bey hep siz anlatıyorsunuz ama bir kadından da dinlemek isteriz diyordunuz. İrem'e çok teşekkür ediyorum zaten.
Tamam.
Yanıma geldi ve bence sizin kafanızdaki bazı soruları da cevaplayabildik bu sayede.
Aynen öyle.
Ve ilerleyen videolarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen tuşuna basabilir ve yine aşağıda bulunan abone ol tuşu ile beni de kanalda takip edebilirsiniz.
Abone olun.
Bay bay.